Arkadaşlar, ben karşınızda Garden üç yani AZSIZ altı yüz yetmiş sekiz kanalında herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Aha kastı. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, murder e, şey katil kim oynayacağız arkadaşlar. Bu oyun arkadaşlar şöyle bir şey. Şimdi bilenleriniz vardır belki. Böyle Jason tarzı bir oyun. Böyle kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. İtem falan da toplayabiliyorsunuz. İtem top bakın mesela bunları lobiye döndüğünüzde eğer kurtulabilirseniz ya da kurtulamazsanız da bu itemleri ne kadar toplarsanız o kadar fazla para geliyor ve bu da kılıç alma olayı vesaire şeyler çok fazla var. Bu dolapların içine de saklanabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Aha, bana mı geldi? Bana geldi. Yukarı kaç. Arkadaşlar bu şeyler çok para. Heh, arkadaş. Hello hello. My name is Aziz. YouTube YouTube dedi. Second ha. Bekle. Aha. Arkadaşlar her şeyi alalım. on tane tabi toplama hakkınız var. Oo bak güzel bir yere geldik. Bakın arkadaşlar. Saklanabiliyoruz. Tabi görülüyorsunuz, adam eğer çok dikkatliyse bakın sizi şuralardan görebilir. Tabi o kadar da değil tabi. Help me diyor. Aha. Bug'a girdim ben yine. Arkadaşlar bu oyunda şöyle bir sorun var. Çok bug'lı. Bakın. Oğlum in. İn. Yemin ederim arkadaşlar bu oyunu ben daha önce denedim. Yani video çekmeden önce ben bir baktım, hani ben bakıyorum her oyuna. Kampo kampo. Ya buradalar, nasıl gireceğim? Gel. <laughs> Şerefsizin arkasından kovalıyor. Bitti bitti. <laughs> Evet arkadaşlar. Ha, kapı olayı da var. Aynen aynen. Arkadaşlar buradan kaçmamız için kapı şeyi var. Level de atlayabiliyoruz. Oynadım ben bu oyunu. Jason tarzı bir oyun ya. Kanka bak ben de alamıyorum. Çantam full. Ne yapıyorsun lan?
Suçlu sensin kankam. Gidelim. Bizim arkadaşları yalnız bırak. Arkadaşlar e, birbirinizi yalnız bırakmayın. Birbirinizin üstüne konunca kurtarabiliyorsunuz. Ama tabii yakında olmanız lazım. Bayağı yakında. Yani dibine geçip böyle üstüne dokunmanız lazım. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bu mobizen ekran kaydediciyi de şey yaptım. Ki rahatsız olmayınız arkadaşlar. Böyle arada sırada bakıyorum. Oo. Arkadaşlar bir dakika oldu. Arkadaşlar kurtarmak istiyorum da şimdi bak oraya gidersem beni de yakalayacak. Çünkü bu arkadaşlar çok akıllı bu, bu murderler. Ben girdim yani zar zor. Ancak ya bir kere kaçabildim ya da kaçamadım. Bir kere murder'da oldum, çok güzeldi. Herkesi yakaladım. Bir iki kişi kaçmış olabilir tabii yani, yalan söylemeyeyim. Ha, kimse yok. Yok yok kimse yok. Mira. Türk değil mi? İçeri gel, içeri gel. Merhaba mı? Türk. Buradan sana selam olsun kardeşim. Buradan tüm Türk kardeşlerimize, Müslüman kardeşlerimize selam olsun. Hadi devam edelim. Devam, devam, devam ki. Allah! Bismillahirrahmanirrahim, öldüm ya. Çok kötü oldu arkadaşlar, biliyor musunuz? Neyse bir şey söyleyeyim mi aslında? Ee, hani bu sona kalmamız arkadaşlar çok büyük bir başarı. Bakın level yedi olduk da. Aynen arkadaşlar, yenilmemize bir şey gerektirmiyor. Level atlamamız önemli. Ben de kapılara mı gitsem? Tabii ki de gidilmiyor da. Gidebiliyor mu lan? Gitmem ama orada. Ulan gidilebilseydi zaten anasını satayım herkes giderdi. Arkadaşlar şöyle ekranı biz açalım arkadaşlar. Siz şey olun. Rahat olun yeter ki. Ha, yenildik. Arkadaşlar burada burada takas olayı da var. Radyo olayı. Gerçekten müthiş. Oyun gerçekten müthiş. Bakın. Ee, eğer arkadaşlar oyun devam ediyorsa buraya oturup arkadaşlarımızı da izleyebiliyoruz. Bunu da aktarmış olalım sevgili arkadaşlarımıza. Ne yapıyorsunuz oğlum? Çekilsenize, ayıp oluyor. Bakın dedikodu olacak sonra. Çekilin. Deletmeyin ha.
Arkadaşlar karakterim güzel mi? Ben arkadaşlar arkadaşa eklemek isterseniz bir iki üç beş iki Gadre bir iki üç beş iki hepsi küçük, hepsi birleşik. Öyle rastgele bir ad koydum arkadaşlar, sonra düzeltirim. Bakın bu da benim evim. Bakın böyle yazılıyor. Videoyu durdurup da böyle bakabilirsiniz. Bakın şöyle birazcık duralım. Videonun başlığını buna ekleyeceğim çünkü. Başladık. Hadi lan, yok mu benim çıkmam? Zaten ben çıkarsam Allah çarpsın. Yani Mira çıktı. Bakın böyle arkadaşlar, ucube ibine bir şey var burada. Yani bu karakteri hiç sevmiyorum. Zaten ha tamam lan. Arkadaşlar bu arada size bir tavsiye vereyim. Ortada hiç durmayın. Neden? Yani nedeni yok arkadaşlar. Geldiği gibi sizin ağzınıza dıt dıt yapar. Buradan mı kaçacağız? Aynen aynen. Kapılar burada açılacak. O yüzden ben bir yere saklanayım. Para toplamaya hiç gerek yok. Kaçayım hele. Şöyle kapının arkasında yok mu saklanmamız? Aynen. Saklandım arkadaşlar. Arkadaşlar saklandım. Vallahi. Arkadaşlar kameramı, kameramı açmamamın sebebi de arkadaşlar şu. Yani böyle çok fazla gören var işte. Bunun hırsızı var. İşte ne bileyim dilencisi var. Birçok şeyi var arkadaşlar. Yani ama, ama açacağım yani, açacağım bir gün. Yani şimdi değil. Şimdi değil ama açacağım arkadaşlar. Açacağım. Ama şimdi değil arkadaşlar. Birazcık bekleyelim. E, açmamı istiyorsanız arkadaşlar bu videoya on beş like gelirse açarım. Bekliyoruz arkadaşlar. Amansız bekleyişler sürüyor. Bakın nereden belli oluyor. Bakın böyle giriyorsunuz. Bakın burada bir beyazlık var. Görüyorsunuz mu? Orada bir beyaz. Aha gitti.
Ulan gelin oğlum yazdım. Maalesef kimse anlamadı. Bakın arkadaşlar e, kapılar açıldığı gibi ben buradan fırlayacağım için. What? Aa, bu da buradaymış lan. Matematik Matematik I Q. Ay, matematik I Q ne oğlum? Ne piç misin lan ya? Oğlum adam gibi gel buraya saklanak işte. Yok mu buraya çıkmamız? Hadi lan. Oyunu baga soktuk. Aynen. Durun lan. Bak bu da burada burada şeyler var. Alalım azıcık. <gasps> Motor buldum. Arkadaşlar Allah rahmet eylesin, çok zengin olduk. Allah arkadaşlar Allah rahmet eylesin, çok zengin olduk. Ben saklanayım arkadaşlar yine. Şurası daha iyi gibi. Yanlış anlaşılmasın, çekiliyorum. Kankam sen de dikkatli ol. İlk önce ben buraya mı geldim acaba? Bak bak. Burada kimse yok canım. Gidebilirin. <laughs> Yılan sandı beni. Neyse neyse saçmalamayak. Ne oğlum? The open is the four is the open. F B I open door. Aa. Evet arkadaşlar kaçtık lan. Sonunda arkadaşlar süper bir taktik arkadaşlar bu. Sessiz ve derinden kankam. Sessiz ve derinden. Evet arkadaşlar, aha internet gitti. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar minik bir internet kesintisi oldu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Aynen. Ben aldım lan. Ezikler. Devam ediyor değil mi kayıtı? Arkadaşlar kusura bakmayın yani biz de elimizden geleni yapıyoruz. Vallahi internet kesintisi oluyor. Çok üzgünüm arkadaşlar. Aa, elmas verdi. Vallahi siz abone olursanız, like atarsanız yani bu hiç de sorun olmayacak.
Yeter oğlum, kim kimi öldürüyor lan? Ne oluyor oğlum? Bak. Bak sıçıyorum, sessiz olun. Evet, sıçma operasyonu. Oha, adam baga girdi lan lavaboda kalmaktan. Bakayım. Çok kokuyor. Neyse, devam edelim. Kaç lan kaç. <laughs> Allah çok sıkı kaç geldi. Bak şöyle saklan. Yine arkadaşlar yine kapıya yakın olmamız lazım aslında. Bir dakika. Gitmiş mi? Dın dın dın. Çüş. Gerçi canavar bizi görebiliyor lan. Allah ben burada saklanacağım, bana ne? Paradan maradan hiç haberim yok. Emekli maaşımı sonuna kadar burada kalmak için harcadım. Anasını satayım, ben daha bir öğrenciyim öğrenci. Ne diyorum hem ne emekli maaşı ya. Uy bismillahirrahmanirrahim öldüm. No camping kankam. O arkadaşımıza buradan selam olsun. Ya ben işte böyle adamları seviyorum yani. Burası nere oğlum? Bakın neredeyse ölüyordum, adam geldi geldi beni kurtardı yani. Böyle e, arkadaşlar bu arada şöyle bir şey de yapmıyorum hani. Mesela Roblox çekiyorum ya. Hani böyle Roblox, aa bak burası çıkış kapısı. Bak Roblox çekiyorum ya, Roblox çektiğimde hani ben tam bayıldığımda böyle tam yenileceğimde e, video çıksın diye böyle e, aa hadi hadi başka bir cihazdan falan gidip de kendimi kurtarmıyorum veya kendime işte yardım etmiyorum, bir şey yapmıyorum. Yani isterseniz arkadaşlar bakabilirsiniz. Zaten iki yeri nasıl kontrol edeyim? Başka birisine de söyleyemem. Bakın bu kapıda kalacağız arkadaşlar. Bu kapıdan kaçacağız. Zaten iki tane kapı var ya. Murder gibi galiba değil mi? Yok ya. Murder daha değişik. Murder'da kapıdan kaçmıyorsun kanka.
Alayım şunu. Arkadaşlar aslında ben de bu haritaları daha yeni oynuyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Yani <clears throat> aslında evet, yani daha önce oyna, oynadım bunu. Hani denemek için oynadım ya. Ee, ama ben bu haritayı daha önce hiç oynamadım lan. Bu nasıl harita? Gerçekten bu yerleri iyi öğrendik. Bir daha oynayalım diyenler yorumlara artı bir arkadaşlar. Tabi bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Siz mutlu olmuşsanız ben de mutlu olurum. Siz mutlu olmamışsanız ben de mutlu olmam maalesef ya. Ne? Ha, depolama. Tamam lan, onu hallederiz, birkaç şey yapalım. Ya hiç umurumda değil. Kaçtım Allah çarpsın kaçtım, Allah çarpsın kaçtım. Abi sana da kaçtım, yemin ederim sana da kaçtım Allah. Oh. Kaçtım arkadaşlar. Arkadaşlar yemin ediyorum son anda kaçtım arkadaşlar. Yemin ediyorum son anda kaçtım arkadaşlar.